Vehhabilerle tekfirciler arasında temel olarak iki fark vardır arkadaşlar. Birincisi, tekfirciler satılık proje kişilerdir. İkincisi, tekfirciler biz selefi salihini yani e, sahabe efendilerimiz, tabi'in, tebe-i tabi'in, müçtehitleri esas alıyoruz deseler de selefi salihinin uygulamalarını, sözlerini kendi hevesleri doğrultusunda telkin ederler. Kendi heveslerine göre kullanırlar. Yine başta Ahmet İbni Hanbel radıyallahu anh olarak İbni Teymiye gibi şahısların cümlelerini yine cımbızlayarak alırlar, işlerine geldiği gibi telkin ederler. Bunlar ileriki zamanlarda e, ifade edeceğim, göstereceğim. Vehhabiler ise Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadesiyle alem-i İslam'ın içerisinde küçük bir fırkadırlar. İslamiyet'in büyük havzında ya erirler ya itidale gelirler. Yani bunlar e, satılık proje kişiler değil. Bu zamanda Vehhabilere örnek Abdullah Yolcu'dur. Mesela Abdullah Yolcu seçimlerde oy kullanmaya müsaade etti. Böyle bir videosu var. Tekfircilere örnekse e, Halis Bayancuk, Abdülkadir Polat, e, işte Haris falan filan var. Yine e, bizatihi tekfirci olmasa da satılık proje Fehmi İlkay Çeçen var. E, bu videom tekfirciler hakkında ilk videomdur. İnşallah böyle devam edecek. Allah'a emanet olun.